Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. İbrahim Çellikol ve Birce Akalay ikilisinden yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya derledim. İbrahim Çelikkol şimdilerde Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon kadrosuna dahil oldu. Çekimler Adana'da devam ediyor. Birce Akalay ise Son Yaz dizisinin yeni sezon kadrosuna dahil olduğu çekimler İzmir'de devam ediyor. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.